Değerli kardeşlerim, her birinize en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün inşallah siz değerli kardeşlerime Üstad Cengiz Numanoğlu'ndan Kur'an'a Sorsaydın Eğer isimli şiirini seslendirmeye çalışacağım. Kur'an'a sorsaydın eğer, önce insan kimliğini alırdın, sonra irfan adresini bulurdun ve Allah'ın halifesi olurdun. Kendini Kur'an'a sorsaydın eğer, hak dinine hurafeler katmazdın, zanlarla hükmetmez, küfre batmazdın. Dünya için ahireti satmazdın, İslam'ı Kur'an'a sorsaydın eğer, kalbin kararmazdı öfkeyle, kinle. Savaşırdın önce kendi cehlinle, alay eder miydin bu yüce dinle? Haddini Kur'an'a sorsaydın eğer. Yıllarca ecdadı suçladın, durdun. Geri kalmışlığı İslam'a yordun. Oysa ki en önde sen koşuyordun. Ahlakı Kur'an'a sorsaydın eğer. Öyle bir miras ki bu toprak sana, borçlusun dökülen her damla kana. İflas eder miydin edepten yana, vefayı Kur'an'a sorsaydın eğer. Hele gör o cimri zengin kimseyi, korkar fakirlikten sıkar keseyi. Bilirdin vereni bu vesveseyi, şeytanı Kur'an'a sorsaydın eğer. Evlat yetiştirdin bin türlü nazla, hiç tanıştırmadın oruç namazla. Yine bakar mıydın maziye hazla? Vebali Kur'an'a sorsaydın eğer. Asık çehrelerde endişe hüzün, en yakın dostuna geçmiyor sözün. Gülmez olur muydu o güzel yüzün? Sevgiyi Kur'an'a sorsaydın eğer. Söndükçe gün ve gün Allah inancı, özünde başladığı büyük bir sancı. Olur muydu ana oğul yabancı? Saygıyı Kur'an'a sorsaydın eğer.
Emanet hiç vermedin ehline, bedenler bulandı rüşvet zehrine. Düşer miydin bu hüsrana sen yine? Ehlini Kur'an'a sorsaydın eğer. Nefsine kul oldun servette malda, içkide, zinada, kumarda, falda. Bu haram meyveler kalırdı dalda, cenneti Kur'an'a sorsaydın eğer. Bir nefesin bile hesabı çetin, ya hesabı nedir bunca nimetin? Vallahi kalmazdı zerre gafletin, mizanı Kur'an'a sorsaydın eğer. Her musibet aslında bir ikazdı. Görmedin mi? Nefsin verdikçe azdı. Bu servet gemisi yoksa batmazdı. Zekatı Kur'an'a sorsaydın eğer. Amelsiz ilimden kime ne fayda? İlimsiz ameller geçmiyor kayda. Bulurdun ahlaka müşterek payda. Resulü Kur'an'a sorsaydın eğer. Bayramdan bayrama secde etmekle kurtuldum diyorsan hükmünü bekle. Borcu siler miydin bu iki şekle? İbrayı Kur'an'a sorsaydın eğer. O cehennem dehşetine şaşardın. O azabı görmüş gibi yaşardın. Secde secde af peşinde koşardın. Namazı Kur'an'a sorsaydın eğer. Şereftir yücelten dünyada ferdi. Öpülen etekler kime ne verdi? Kullar sevmese de Allah severdi. Rütbeyi Kur'an'a sorsaydın eğer. Aynalara bakıp telaş etmezdin. Biten her gününle sen de bitmezdin. Dosta böyle elleri boş gitmezdin. Ölümü Kur'an'a sorsaydın eğer. Bu felsefi serapları geçerdin. Damlasına ömrü bedel biçerdin. Can suyunu kaynağından içerdin. Pınarı Kur'an'a sorsaydın eğer.
Başka geçit vermez bu yol, bu devran. İlle de, ille de, ille de Kur'an. Vallahi durmazdın sıratta bir an. Kur'an'ı Kur'an'a sorsaydın eğer diyor ÜSTAD Cengiz Numanoğlu. Gönlüne, kalemine sağlık diyorum. Rabbimiz razı olsun, Rabbimiz sayılarını artırsın. Değerli kardeşlerim, evet biz Müslümanlar anayasamız hükmünde olan Kur'an-ı Kerim'e gerçek manada sahip çıkacağız. Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu en iyi anlayan, en iyi yaşayan rol model Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde ve örnekliğinde en iyi anlayıp yaşamak için mücadele edeceğiz. Kur'an eczanesinde her derde devayı bulmak suretiyle rol model önderimizin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden örnekliğini de tabii ki en güzel şekilde anlayıp yaşamak suretiyle de hayatımızı güzelleştireceğiz. Hem imtihan için gönderilmiş olduğumuz bu dünya hayatını güzelleştirirken hem de ahiretimizi kazanmak için, Rabbimizin rızasına erişmek için kulluk görevimizin bilincinde ve şuurunda olmak suretiyle dirilişe geçmek amaç ve gayesiyle hayatımızı, yaşantımızı güzelleştirmiş olacağız diyorum. Bu vesileyle her birinize en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. En emin olana Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.